Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Null's Brawl oynuyoruz. <sighs> Kameramı açmayacağım. Bir abonede açacağım. Null's Brawl bazılarınız biliyordur. Bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur. Ben açıklamayayım. Şimdi şeye geçelim. Videoya geçelim. Karakter seçim. Bilmiyorum. Şimdi ne seçelim? YouTube'a yeni başladım bu arada arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Annem izin verdi. Dynamike seçeyim. Şimdi bakalım. Oo. Galaxy. Galaxy güzeldir. O yüzden çok
Check out my guns.
heyecanlıyım. Normal Brawl Stars'la çekebilirim. Bunları bir seri de yapabilirim. Direkt normal YouTuber gibi konuşmaya başladım. Çok garip biliyorum. Çok garip de değildir belki. Şimdi bitirdim seni. Hadi be. Ben bittim ya.
That hurt. I'm too good.
Keşke orayı kullanmasaydım diyenler de olabilir. Hiç abone kasmayacağımı biliyordum ama neyse.
No way!
Videoya özel çok güzel oynuyor. Normalde biraz kötü oynarım. Hayır, hayır, hayır ya. Öldüm. Biraz kötü oldu. 20 kupayım o zaman.
Brawn and beauty.
Şimdi ne alayım ya? Çok titriyorum arkadaşlar. Mandy'yi alalım.
Try my special candy. <laughs>
Arkadaşlar diyebilir ne zaman nasıl indirebiliriz diye.
Candy.
Söyleyeyim, ekran falan indirebilirsiniz. Çoğunuz biliyor, çoğunuz bilmiyor.
Oh no, you didn't.
Happy Mod'dan diğer hileli şeyler de indirebilirsiniz. Neyse. Happy Mod'dan indirmeyin bence. Benim bir kere virüs bulaştı ama Happy Mod'dan bulaştığını sanmıyorum. Bazı sitelere girdim ben.
Mandy's candy!
Bence Happy Mod'dan bulaşmadı zaten. Çünkü yazılım da yok diyor.
Gumballs!
İlk başta girişte. Tamam. Videomuza dönelim. Burada da Crow var sanırım. Hop! Oğlum hepsini nasıl tutturamam lan? Teklerini. Allah Ya.
Sugar low! Sugar.
Lütfen bana
Where's Chester when I
Yeter lan ulan yeter. Bıktırdınız beni. Nusra'dan çıkmak istiyorum ama videonun konusu Null's Brawl olduğu için çıkamıyorum.
Candy is my name. Sweetness ain't my game.
De korktunuz mu? Tamam. Edgar
Make me.
Noob gibi oynadığımın farkındayım ama noob demeniz de olur. Noob deseniz de olur. Kötü yorum da gelsin. Bilmiyorum.
CEO of Brawl Stars.
İyi yorum da gelse olur. Like da gelse olur. 5 like'a devam edeceğim. Devam edeceğim. Normal Brawl Stars'ta da oynayacağım bu sefer.
CEO of Brawl Stars.
Bu videoda yorumları saat 2'de gelir herhalde. Saat 2'de oynadığım için bazen geç gelebilir. Çünkü bazen telefonla oynamayı unuttum. Video falan izlemişler.
CEO of Brawl Stars.
O yüzden biraz zor değil de biraz şey olabilir. Allah bismillah. Özür dilerim kardeşim.
Okay. So lame.
Ben niye ölüyorum ya?
Back on the grind.
Tamam kardeş değil de arkadaşlarımız şöyle diyebilir.
The box goes boom!
Kötü bir şey de demeyin yani. Kötü bir şey demeyin. Yeni açtım bu kanalı.
Woo! Take the L!
Kötü bir şey yaptıysam da özür dilerim.
Take the L!
1000 abone olursak, diğerleri 100.000 abone olursa, 10.000 abone olursa ben abone olurum.
Woo! Take the L!
1000 abone olursak yüzümü göstereceğim. 1500 abone olursak da 1500 abone olursak da gerçek ismimi söyleyeceğim.
For real?
Yani logosunu falan değiştireceğim. Bu pizza markasını, yemek markasını logosu değil de profilini değiştireceğim. Bu kanalı. İsmini de değiştireceğim. Oyun dünyası yapacağım ismini. Haberiniz olsun. Ödüllendirme falan
Resuscitation is my vocation.
göz açıyorsunuz. O yüzden biraz zor oldu. Öyle. Annem sayesinde YouTube kanalı açabileceğim. YouTube kanalı var benim. Yani artık bir değişiklik zamanı gelmişti. Ben de diyorum anneme. Bir gün o kadar ağladım ki anneme. Anneme ağladım yani.
Take the L.
Anneme dedim ki zaten niye kötü bir şey yapayım? Bilmiyorum. Niye kötü bir şey yapayım bilmiyorum. Ben niye kötü bir şey yapayım ki? Ben de açıklarım.
Move those feet to the boombox beat.
Adımı göstermeyeceğim. Hadi. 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 Yes.
Got wrecked.
Kazandık. Yaşım bu arada 11 yaşımı abone sonrası göstermeyeceğim. Yaşım 11. İsmimi söylemeyeceğim. Zor tutarım zaten.
Somebody order a knuckle sandwich?
1000 ya da 1500 zor zor abone kazanırsak da düşürürüm belki. Sizin aboneliğinize bağlı. Yeni açtım kanalı.
Run!
Doğum tarihimi de yok, her şeyimi söylemeyeyim ya. Belki yayın açarız arkadaşlarımızla birlikte yayın açarız.
Run!
Bu video uzun olmasın diye birazdan kapatırım galiba.
You made a big mistake.
Hayır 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 hayır.
You made a big mistake.
Hayır.
How dare you?
Arayı ben bir edit yakalarım. TikTok editini şeyden yapıyorlar tamam da
Home run!
CapCut'tan <laughs> yapıyorlar editi, TikTok editini. YouTube editini de mi CapCut'tan yapıyorlar yani?
Home run!
Ondan korkuyorum. Evet. Senin gibi birileriyle biz burada takılmayız kardeş. Geliyorum da uçuyorum. Ama böyle. Ama öyle konuşmayı seviyorum.
Bubble dribble!
Ha. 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 Öldürdüm. Haydi. Alma.
Smack attack!
12 ya da 13 dakika olsun kapatacağım. Sonra YouTube kanalıma yükleyeceğim. O sırada da profil fotoğrafımı değiştireceğim.
Smack attack!
İsmini falan değiştireceğim. Ama nasıl değiştireceğini bilmiyorum.
Home run!
YouTube'a daha yeni başladım. Bayağı izliyorum. Ben kaç yıldır YouTube izliyorum. Siz bilmiyorsunuz. Allah. Allah ya.
This is so lame.
Bismillah.
This is so unfair.
Bir gitsene ya. Niye diğerlerine dalmıyor bu robot? Bu robotta sıkıntı yaşayan var mı? Ben çok yaşıyorum ya. Bence bütün videolarım sizden kötü yorum gelmesin lütfen. İnşallah kötü yorum gelmez. Çok üzülürüm falan. Ve kızmayın. Zaten diğer kanallar gibi değilim ben. Ben diğer kanallar gibi değilim. Normal masum biriyim. Bir iki dakikadan sonra kapatırım.
Home run!
Kaç basıyor kardeşim? Robot kaç basıyor? Robot gidiyor lan. O.
Home
Size bir taktik vereyim mi? Brawl Stars oynayın. Böylece kupa kasarsınız. Çok garip oluyor yani. İnşallah annemden kanal olur da videolarımı izler, ilk abonem olur.
This is so lame.
Çünkü inşallah annemin abone olmasını istiyorum. Hem de çok istiyorum. Annem bana destek falan olur belki. Hayır ya, hayır, hayır, hayır. Ne yapacağız?
This is so lame.
Oh, bak.
Kolaydı ya. Videoda olduğum için hem heyecanlıyım hem de güzel oynuyorum.
Mr. Bat wants to play.
Telefonum biraz da kasma yaşayabilir. Çünkü kırmıştım ben telefonu. İçten komple gitti. O yüzden kasmadığı şeylere daha çok kasıyor. Kasmadığı hiçbir şey anlamadım ya. Chrome seçim Leon mu? Bence hepiniz Leon diyecek.
Invisibility! Let's go!
Herkes gibi ben yarın yapacağım. Her zaman bazıları yapar, bir hafta sonra video atar.
CEO of Brawl Stars.
Ben öyle yapmayacağım. Ters maske gibi. Ters maske gibi yapacağım. Her gün video atacağım ama belirli bir saat olacak ters maske gibi. Ters maskeye selamlar. Hepiniz öğrenmiştir zaten gerçek ismini. Biliyorum ben de.
CEO of Brawl Stars.
Tamam. Çok uzatmadan.
Adios, amigo.
Tamam. Evet. Team yapalım. Biraz ismi garip olabilir çünkü isim koymaya hiç arayasım yok. O yüzden
Adios, amigo.
Allah! Oh! Oh! Ölüyordum.
Invisibility!
Çok korktum ya.
Don't make me get
Öldüm. <laughs> Biraz garip oldu.
Yeah!
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay.